Meclis üyesi arkadaşımızın geçen e, Aralık ayındaki meclisteki toplantıda e, Esençay'la ilgili olarak bir e, öneri getirmesi, önerge getirmesi de e, Hakan Aytünür e, meclis üyesi arkadaşımızın e, isminin değişikliğiyle ilgili olarak ve oradaki yaşanan e, zalimliğin bir anlamda e, simgesel olarak da e, bugünlere taşınması adına bir önerge getirmesi bizi memnun etti.
Aralık ayı.
Gerçekten e, güzel bir düşünceydi. Şimdi e, Esençay eski adıyla Çağşur e, bin dokuz yüz on yedi yılında büyük bir katliama e, neden oldu. Oradaki e, Rum çetelerinin e, baskısından e, ve oradaki çatışmalardan dolayı büyük bir e, birçok vatandaşımız, üç yüz yetmiş iki tane olan vatandaşımız orada katliamdan geçti. Şimdi e, Kurtuluş Savaşı'ndan önce e, Mondros Mütarekesi yapıldıktan sonra bizim e, ülkemiz e, işgalci devletler tarafından paylaşılmıştı. Bu dönemde de, o dönemde de bu bölge olarak Kastamonu'dan Artvin'e kadar, Tokat'a kadar bölge Pontus İmparatorluğu kurulması adına düşünce vardı. Tabii e, Osmanlı Devleti zayıflamıştı. Hem ekonomik hem ordu olarak da zayıflamıştı. Bu bölgede yaşayan on yedi tane e, köyde yaşayan Rum köyüydü bu köylerde. Rum çeteleri de bu zafiyetten dolayı hatta e, o dönemde İngilizlerin Bafra'ya, Koşuköy civarına gelip silah yardım yapmasıyla beraber Bafra'da yaşayan, merkezde yaşayan Rumların katılımlarıyla beraber on yedi tane köyde yaşayan Rumlar, çeteler birleşip bizim e, bu Nebyan ve Çağçur bölgesindeki e, köylerimize baskın yaptılar. Bunların en büyüğünü de Çağçur köyümüzde yaptılar. Orada e, camide vatandaşlarımız yakıldı, kesildi. Yani hamile olan kadınlar öldürüldü. Büyük bir katliam yapıldı. Tabii bu katliam e, sonucunda e, Kurtuluş Savaşı başladıktan sonra e, o dönemde e, Atatürk'ün bu bölgeyle ilgili olarak da e, çalışma yapıp e, ordunun bir kısmını bu bölgeye göndermesiyle beraber bu çete, bu çeteler bertaraf edildi. Ama sonuçta o dönemde büyük bir katliam yapıldı. Bu katliamın e, sonucu olarak da e, oradaki yaşayan vatandaşlarımız e, köylerinden oldular. O Düzköy, Tozköy civarında gittiler, oralarda yaşamaya başladılar. Tabii e, Kurtuluş Savaşı bittikten sonra da vatandaşlarımızın birçoğu kendi köylerine geldiler. Günümüze geldiğimizde orada yaşayan insanlarımız şu anda onların torunları. Orada ataları büyük bir cefa çektiler. Zalimlik yapıldı onlara. Zulme uğradılar. Onların e, o dönemde, atalarının o dönemde çektikleri çileleri bir anlamda bugüne taşıma adına e, Hasan hocamızın böyle bir kitap yazması ve Hakan arkadaşımızın da e, bu konuyla alakalı olarak da isminin, köy isminin değişikliği, mahalle isminin değişikliği ve e, bir anıtının yapılmasıyla ilgili düşüncesi de güzel bir düşünceydi.
Şey, şey
Tabii biz e, ve Esençay diyelim, Esençay mahallemize de gittik. Oradaki vatandaşların sorunlarıyla da e, hasbihal olduk. Kurumsal anlamda oranın ülke amiri, muhtarımızla beraber de bu konularda görüşmeler yaptık. Tabii e, milli değerler bir tarafa, bunun yanında da e, köyümüzün, mahallemizin genel anlamda fiziki sorunları ve oradaki e, tarımın, geçim sıkıntısının e, ve orada yaşayan gençlerimizin e, sorunlarıyla ilgili olarak da görüşmeler yaptık. Şimdi orada e, bugün Çağşur Esençay mahallemizde bine yakın vatandaşımız yaşıyor. Burada e, yaşayan vatandaşlarımızın geçmişteki geçim kaynakları <clears throat> hayvancılık ve e, tarım, tütün ve buğday üzerine bir geçim kaynakları vardı. Tabii son zamanlarda e, buğday ve tütünün bir anlamda e, ekonomi açısından, tarımsal ekonomi açısından karşılığını bulamaması sebebiyle tarımsal faaliyetlerde durma noktasına gelmiş. Hayvancılıkta e, hele pandemi sürecinde e, yem fiyatlarının yüzde altmışlara varan artısı ve e, etin yüzde yirmilere kadar düşmesi et fiyatlarının, burada oradaki yaşayan vatandaşlarımız açısından da e, ekonomik sıkıntılara sebep olmuş. Orada bin civarında vatandaşımız yaşıyor. yüz civarında da genç nüfusumuz var. Bunların hepsi işsiz. Temel sorunları bu tür sorunlar da var. Fiziki anlamda şimdi oraya baktığımız zaman e, fiziki anlamda e, Esençay Mahallesi biraz e, imar açısından iç içe yerleşimi olan bir mahalle. Evler birbirine çok yakın. E, altyapısı yok. Oradaki altyapı Esençay nehrine akıyor, çayına akıyor. Yani oradaki kanalizasyon olmadığı için burada bir sağlık sorunu da var. Bunun da gündeme gelmesi lazım.
Orada e, ulaşımda bir sıkıntı var. Şehrin merkezinden geçtiğiniz zaman onu da görebiliyorsunuz ve şehre gelirken onu da görebiliyorsunuz. Buna paralel olarak da vatandaşların e, elektrikle ilgili bir sorunları var. Orada görüştüğümüz e, arkadaşlar da, muhtarla da görüştük bu konuyu. iki bin beşten itibaren e, YEDAŞ'a bu konuyla ilgili müracaatlarının olduğunu, e, elektriklerinin yetmediğini, güçlendirme gerektiğini söylediler. Elektrik kesintilerinin çok olduğunu söylediler. Ve buraya bir güçlendirme çalışması ile ilgili e, yatırım yapılmasını istiyorlar. Biz de bunları e, dile getirelim istedik. Yani burada e, milli değerlerimizin bir anlamda e, korunması, yaşatılması önemli. Bir de buradaki toplumsal ve fiziki sorunların da bir anlamda e, yerine getirilip, tespit edilip, tedavi edilip ve e, bu sorunların halledilmesi de bizim açımızdan geçmişte zulüm görmüş bu vatandaşlarımızın torunlarına yapacağımız bu hizmetlerde milli değer olarak da anılması gerekir diye düşünüyorum ben.